Ustacım, turbo değişiminden sonra arabayı niye çalıştırıp çalıştırıp istop ettin?
Çok güzel bir soru. Şimdi şöyle olaylar var. Az yaklaşayım. Turbo değişiminden sonra kitaplarda yazılan e, yapılması gereken bazı prosedürler var. Yani bunlar yüzde yüz yapılması gereken şeyler. Mesela turbo değiştikten sonra motor yağı değişir, yağ filtresi değişir, hava filtresi değişir. Hava filtresinden turboya kadar olan emiş hattı temizlenir. Turbodan sonra çıkıp motora girene kadar <clears throat> olan basınç hattı da temizlenir. Bunlar yapılması zorunlu maddeler. Ama bir madde var ki o da şudur. Araç dikkat edilmeyen bir madde. Ha, bunun içinde turbonun bağlanmadan bağlandıktan sonra hemen yağlanması gerekir temiz yağ ile. Bunlar ayrı. Turbonun giriş borusu, çıkış borusu yağlama, temiz ve açık olması önemli. Ama bir şey var ki genellikle görmezden geliniyor. Şimdi turboyu araca monte ettik. Her işimiz bitti. Yağını, bilmem nesini, her şeyini tamamladık. Marş yapacağız. İş geldi marşa. Arkadaşlar aracın çalışmasına izin vermeyin. on saniye bekleyin, marş yapın. on saniye kadar marş yapın. Kontağı kapatın, marş motorunu çok zorlamadan bir on saniye daha marş yapın. Pardon. Bu işlemi tekrar tekrarlayın. Bak şimdi anlatacağım niye öyle olduğunu. Daha sonra aracın aracın çalışmasına izin verin. Nasıl izin verin? Çalışsın, çalıştığı anda stop edin. Ondan sonra tekrar çalıştırın. on saniye bekleyin, stop edin. Daha sonra tekrar çalıştırın, yirmi saniye bekleyin, stop edin. Bunu üç dört kere yapın. Ondan sonra çalıştıracaksın kardeşim. Güzel dostum. Araç rolantide bir miktar çalışacak. Yağlama lambası sönecek. Yağ lambası. Bir miktar rolantide çalışacak. Ondan sonra ufak ufak gaz vereceğiz. Şimdi niye? Ama tamam bunu öğrendik.
He.
Tamam da niye? Şimdi bak. Şurayı göster. Bu fan şu şekilde çalışıyor. Dönüyor, tamam mı?
Hı hı.
Bunun içinde bir mil var.
Evet.
Bana göster. Bunun içinde bir mil var. Bu mil dönmeye başladığı zaman merkez kaç kuvveti oluşur. Arabamızı virajdan dışarı doğru fıldırıp atan kuvvet. Tekerimizin üstündeki çamuru davlumbaza veya dışarıya doğru fırlatan kuvvetin aynısı burada oluşur. Şu salyangoz yapısından dolayı, şuradaki salyangozdan dolayı bu burada merkez kaç kuvvetinin etkisine giren, harekete geçen, dışarıya doğru savrulan hava <clears throat> dışarıya doğru savrulan hava şu salyangozdan dışarı çıkamadığı için basınç hattına doğru yönlenir bu şekilde. Şimdi tamam. Burada bir merkez kaç kuvveti var ama şu da var. Şimdi bu turboyu çalıştırıp gaz verirsek yüksek devirlerde iki yüz bin devre kadar bu dönüyor. Yani bir dakikada iki yüz bin kere şu hareketi yapıyor. Döndü mü bu?
Hı.
Döndü. Şimdi ne oluyor? Korkunç bir merkez kaç kuvvetinin etkisine giriyor. Yani şu salyangoz olmasa, biz de bu fanle üstüne tutunmuş olsak, bu fan iki yüz bin devirle dönerken kendimizi bıraksak, hayal ediyor ya çizgi filmdeyiz. Bizi en az buradan İstanbul'a kadar fırlatırdı. Öyle bir güç altına giriyor. Şimdi bu esnada bu fanın kendisi de merkez kaç kuvvetinin etkisine girdiği için dışarıya doğru ayrılmaya çalışıyor. Yani atomlar birbirini tutuyor ya onun içinde.
Evet.
Dışarıya doğru ayrılmaya çalışıyor ama yani öyle bir güç yok. Sadece darbe olmadığı için kırılıp gitmiyor. Ama bildiğim böyle ayrılıyor o. Ezici bir güçle.
Hı.
Tamam mı? Topu. Ayrılıyor. Bu esnada eğer biz bu marş yap hemen söndür veya çalışmasına müsaade etme dediğimiz olay şu. Turbo devirlenip ezici merkez kaç kuvvetinin etkisine girmeden ve yüksek devirlere ulaşıp da çarpışmanın şiddeti artmadan buradaki tozları bunun içinden geçirmeye hedefliyoruz. Yani sonuçta biz ne kadar titiz davransak da içinde toz kalıyor. Bu tozları bu yüksek devire çıkmadan önce fanımız, türbinimiz bunun içinden geçirmeye hedefliyoruz. Bunun için bir, bir saniye çalıştırıp stop ediyoruz. on saniye çalıştırıp stop ediyoruz. otuz saniye çalıştırıp stop ediyoruz. Ki pislik kalacak. Tamam, vardı çarptı, ne olacak? Şimdi şu fan, bunun bir balansı var.
Evet.
Merkez kaç kuvvetinin etkisine girdiği zaman ağırlığın çok olduğu taraf diğer tarafı kendine doğru çekti mi?
Hı.
Çekti. Şimdi Eğer biz bunları tedbir almazsak, burada toz zerresi unutursak, bu toz zerresi de yüz yüz elli bin devre ulaştığı zaman turbo varıp türbine çarparsa kendisini tamam o fan, o tozu moleküllerine ayırır, paramparça eder. Bu bir gerçek ama kendi üzerinden de mikron değerinde bir parça koparır. Bu parça koptuğu zaman bu parçanın karşı tarafında ağırlık fazlalığı oluşur. Bu da merkez kaç kuvvetinin etkisiyle balansa sebep olur. Bu da fan türbinimizin, milimizin aşınmasına sebep olur. Turbomuzun ömrü çok kısa olur. Anlatabildim mi Tosun'um?
Anlattın abim. Ağzına sağlık. Teşekkür ederiz.
Sağ ol.